Avrupa'dan Asya'ya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in meşhur mısır ekmeğini yapıyorum arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Yoğurma kabına dört su bardağı mısır unu aldım. bir paket kabartma tozu, bir adet yumurta ve yeteri kadar da tuz ekliyorum. Bu malzemeleri önce bir spatula ile karıştırıyorum. Spatula yerine elinizle de yoğurabilirsiniz ama hamur yoğunlaşıncaya kadar ben spatulayı kullandım. Malzemelerim yeteri kadar karıştıktan sonra suyu ekliyorum. Mısır ekmeğinin en önemli püf noktası suyunuz mutlaka sıcak olması lazım. Elinizi yakacak derecede sıcaklığı olması lazım. Yani kaynar değil ama çok sıcak bir su olması lazım. İkinci bir püf noktası ise suyu azar azar ekliyoruz. Mısır unu suyu çok fazla çekiyor. Yani yoğurdukça hamurunuz biraz daha koyulaşır, yoğunlaşır. Ben dört su bardağı un için iki su bardağı sıcak su kullandım. Yani un miktarı suyun iki katıydı. Her ikisinde de kullandığım ölçü klasik su bardağı ölçüsü, iki yüz milimlik bir bardak ölçüsü. Tabii su miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü olarak eklemekte fayda var. Hamurum yeteri kadar yoğunlaştı. Spatulayı da bir kenara bıraktım ben. Elimle bir beş dakika kadar güzel bir şekilde yoğuruyorum. Hamurum oldukça yumuşak, avucumun içinde resmen kayıyor arkadaşlar. Bu kıvama geldiği zaman hamurunuz tamamdır. Ve uygun bir tepsiye kenarlarını da kapsayacak şekilde pişirme kağıdı seriyorum. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip fırçayla tüm yüzeyini yağlıyorum. Ardından hamuru bir kaşıkla tepsiye aktarıyorum. Ve elimle hamuru tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Son olarak elime bir iki yemek kaşığı kadar su alıyorum ve hamurun üzerini tekrar elime düzlüyorum. Ve bir bıçak yardımıyla istediğimiz şekilde dilimliyoruz. Ekmeğin fırına geçmeden önce üzerine biraz un serpiyorum. Ve önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz derece fırının orta bölümünde bir saat on beş dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Pişme süresinde oynama olabilir ama zaten üzerinin kızardığından anlarsınız. Bakın nar gibi kızardı. Tekrar dilim izlerinden bıçakla geçiyorum. Ve ekmeğimiz hazır arkadaşlar. İster kahvaltıda ister yemekte afiyetle yiyebilirsiniz. Özellikle yoğurtla çok yakıştırdım. Çorbayı ekmeksiz sevenlerdenim ama çocukların çorbasına doğrayıp verdim. Hiç itiraz etmediler. Ve videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zile de basarak yepyeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Umarım bir sonraki videoda tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.